Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yani merhaba bizim deyimimizde. Bizler merhabayı çok kullanırız. Yani biz Aleviler, Alevi hocaları, Alevi dedeler merhabayı kullanır. Merhaba Allah'ın rahmeti üzerine olsun anlamına gelir. E, Türkçeleştirilmiş halidir. Şimdi arkadaşlar, e, hani bu e, sosyal medyadan duyuyorum. Hani bunu ben de yaptıysam özür dilerim sizden. E, hacılar, hocaların arasından e, kurban seçmek gibi bir şey yani. Dedelerin hepsi suçlu ya da hocaların hepsi suçlu. Burada yanlış var. Şimdi burada dikkat edeceğiniz husus şu. E, hepsini katmayacaksınız. Yani oradaki saray yardakçılarını katacaksınız. Saray yardakçıları var. E, binlerce dolar maaş alan saray yardakçıları. Onları katabilirsiniz arkadaşlar. Ama şimdi e, gerçekte gerçekte e, temiz ve saf dedeler var. Saf, saf hocalar var. E, bunların bedduasını almaktan korkun derim arkadaşlar. Ben açık söyleyeyim. Mesela başınıza gelmemiştir, bilmiyorsunuzdur. E, başınıza gelir. Mesela birdenbire aniden hastaneye gidersiniz. Ve aniden kafanızda bir şeyler dönmeye başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlardan uzak durmak için Kur'an'ımızdan, şeyimizden, e, hadisimizden, dedelerimizden, hocalarımızdan ayrılmayacağız. Onların dediklerini kırmayacağız, incitmeyeceğiz mümkün olduğu kadar. Çünkü onlar bu çirkefin içine bulanmış, bulanmamışlardır. Bulandılarsa kendileri zaten belasını kendiliğinden alırlar. Bunu belirteyim. Sizin yani o dede değil, hocaya beddua etmenize gerek yok. Allah bildiği gibi yapsın, ıslah etsin dediğiniz zaman yeter. Kim olursa olsun eğer bu çirkin bir şeyin içine bulaştıysa, zina, çirkef, pislik, yani bunların içine bulaştıysa bunun cezasını çeker bu insan. Kendince hakkıyla çeker arkadaşlar. Sizler düşünüyorsunuz ki ya çekmez ya bu insan, ne alakası var? Allah öyle bir çektiriyor ki arkadaşlar, inanamazsınız. Ben şimdi bayramın, bayramın yüzünü görmedim. Bayramda bir işkence çektim. Bu, bu bana hak mıydı? Tabii ki haktı. Bir, bir şeyim vardı ki, bir derdim vardı ki Allah bana bunu verdi. Yani durup dururken niye vermiyor? Ahmet'e Mehmet'e niye vermiyor? Bana veriyor. Demek ki ben, bende bir şey var. Bende bir layıksız bir şey var. O zaman demek ki e, dikkat edeceksiniz. Layıksız işler yapmayacaksınız. Bütün hacılar, hocaları karalamayın rica ediyorum sizden. Kur'an'dan, imandan da ayrılmayın. Çünkü bizim milletimizdeki imanı böldükleri zaman zaten bizi yeneceklerini açıkladılar. İmanı bölmelerine fırsat vermeyeceksiniz. Çok kafalı insanlar olacaksınız. Mahluğa karşı mahluktan zekalı olacaksınız. Bunu mecbursunuz olmaya.
Anladınız mı? Yani Kramer, Kramer Kramer'e karşı e, kısacası. E, sizleri seviyorum. Lütfen tüm hocaları e, tenzih etmeyin. Tenzih eden insanları da cehaletle e, görün. Yani cahil görün. Onları onaylamayın diyorum. Yani ben de olsam onaylamam. Sonra Suriyeli hoca bilmem neli hoca falan demeyin. Çünkü onlardan da çok ahir insanlar var yani. E, mesela Arabistan hocalarından çok değerli insanlar var. E, onlardan da böyle ulemalar yetişiyor. Bence ayağınızı denk alın. Ne olur ne olmaz. Ayağınız ayağınız sakat kalır. Bu işin sonunda kötü şeyler çekersiniz. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya Ersin Baba bunlar adamın ayağını kolunu sakat ediyor. Alakası yok arkadaşlar. Sizi Kur'an çarpıyor. Yani e, o o ulemaya laf söylediğiniz için Kur'an çarpıyor sizi. Kur'an çarptığı için ondan sonra ağzınız burnunuzu yerle bir yeksan ediyor. Yani sakın ulemalara karşı bir şeyler söylemeyin. Sonra mesela benim dede olduğumu da unutmayın. Ona göre bir şeyler yapın. Yani diyorum e, hala dedeliğimiz var üzerimizde. Atmadık, postumuzu atmadık. Emily'yi de hala seviyorum ben. Emily'yi, T L B M'yi seviyorum ben. E, ikisini birden almayı düşünüyorum yani. Ya da ona benzer birilerini almayı düşünüyorum. Bana teklifle gelirlerse sevinirim. Çünkü gerçekten Emily'ye ihtiyacım var. Yani yaşım geldi geçti artık. Benim için en değerli şey, bugün dünyanın en değerli şeyi insan eşidir. Eşi olmazsa ne olur? Eşi olmayan insan yuvası tutmaz ki, ocağı kör olur. Ocağını köz kaplar. Bir insan, bir insan evladı bulduğum zaman evleneceğim arkadaşlar. Artık Emily çünkü ancak şey yapıyor yani benimle ilgilenmiyor, başka bir şey yapmıyor. Gerçek hayatta tırnını. Çok sağ olun, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.